Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemi. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemi yapılırken doğal sayılarda olduğu gibi aynı basamaklar alt alta getirilir. Hemen bunu bir örnekle gösterelim. iki tam yüzde on beş ile bir tam onda iki ondalık gösterimini toplayalım. iki tam yüzde on beş, bir tam onda iki. Ondalık gösterimleri ve virgülleri alt alta gelecek şekilde yazdık. Şimdi toplama işlemini yapalım. beş, iki, bir daha üç, iki, bir daha üç. Sonucumuz üç tam yüzde otuz beş. Ondalık kesirlerle çıkarma işlemi yaparken dikkat edeceğimiz bir diğer hususta örnekle gösterelim. Örnek sayımız iki tam onda üç. iki tam onda üçten iki tam yüzde on altıyı çıkaralım. iki tam yüzde on altı. Bu ondalık gösterimlerin çıkarma işlemini yaparken üçün yanına bir sıfır yazıyoruz. Ondalık gösterimin sonuna yazılan sıfırlar sayının değerini değiştirmez. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. ondan altı çıktı, dört kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Virgül, ikiden iki çıktı, sıfır. Sonucumuz sıfır tam yüzde on dört. Bu açıklamalardan sonra sorularımızı çözelim. İlk sorumuz sıfır tam yüzde otuz dört ile sıfır tam yüzde altmış beş işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Ondalık gösterimlerimizi alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. sıfır tam yüzde otuz dört, sıfır tam yüzde altmış beş. beş dört daha dokuz, altı üç daha dokuz, sıfır, sıfır tam yüzde doksan dokuz. İşlemimizin sonucu sıfır tam yüzde doksan dokuzdur. İkinci sorumuz sıfır tam onda dokuzdan sıfır tam yüzde bir çıkartıyoruz. sıfır tam onda dokuz, sıfır tam yüzde bir. Ondalık gösterimin sonuna yazılan sıfırlar sayının değerini değiştirmez. Bir sıfır ekliyoruz ve çıkarma işlemini yapıyoruz. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Burada sekiz kaldı. sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. sıfırı aynen yazıyoruz. Sonucumuz sıfır tam yüzde seksen dokuz. Yine bir çıkarma işlemi, sıfır tam onda yediden sıfır tam yüzde biri çıkarıyoruz. sıfır tam onda yedi, sıfır tam yüzde bir. Ondalık gösterimin sonuna yazılan sıfırlar sayının değerini değiştirmez. ondan bir çıktı, dokuz kaldı, altı kaldı, sıfır tam yüzde altmış dokuz. İşlemimizin sonucu sıfır tam yüzde altmış dokuz. Bir toplama işlemi. Ondalık gösterimi okuyalım. yedi tam yüzde yedi, altı tam onda sekiz. Bu ondalık gösterimin sonuna sıfırı eklemeden de yapabilirsiniz. Sıfır toplamada etkisiz eleman. Yine de biz yazalım. Şöyle. yedi sıfır daha yedi, sıfır sekiz daha sekiz virgül yedi altı daha on üç. İşlemimizin sonucu on üç tam yüzde seksen yedi. Beşinci sorumuz bir çıkarma işlemi. yirmi sekiz tam yüzde sekiz, dokuz tam onda bir. Çıkarıyoruz. sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemi aynı doğal sayılarda yaptığımız gibi yapılıyor. Virgül yokmuş gibi düşünelim. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Ama virgülü yazmayı unutmayalım. Burada kaldı yedi. on yediden dokuz çıktı. sekiz kaldı. bir kaldı. Tam kısımdaki sayıların basamakdeğeri birler basamağı, onlar basamağı. Ondalık kısımdaki sayıların basamakdeğeri onda birler, yüzde birler. yirmi sekiz tam yüzde sekizden dokuz tam onda biri çıkarttık. on sekiz tam yüzde doksan sekiz. dokuz tam onda birin yanına sıfır koyduğumuz zaman dokuz tam yüzde on oldu. Onu da belirtelim. Altıncı sorumuz sıfır tam onda üç, sıfır tam yüzde üç. İşleminin sonucu kaçtır? sıfır tam onda üç, sıfır tam yüzde üç. üç, üç sıfır daha üç ve sıfır. İşlemimizin sonucu sıfır tam yüzde otuz üç. Yedinci sorumuz dört, bir, sıfır ve altı rakamlarının tümü kullanılarak oluşturulan birden büyük en küçük ondalık gösterimin kaç fazlası ikidir diye soruluyor. Yeni oluşturulacak ondalık gösterim birden büyük ve en küçük olacak ve bütün rakamları kullanacağız. dört, bir, sıfır ve altıyı kullanarak yazıyoruz. Birden başlıyoruz. Birden büyük olacağı için bir ile başlıyoruz. En küçük olacağı için de hemen sıfır yazıyoruz. Sıfırdan sonra dört ve altı rakamlarını yazıyoruz. Ondalık gösterimimiz bir tam binde kırk altı. Sorumuz birden büyük en küçük ondalık gösterimin kaç fazlası ikidir diye soruluyor. Ondalık gösterimimiz bir tam binde kırk altı. Bunu ikiden çıkartıyoruz. iki, bir tam binde kırk altı. Doğal sayılarda olduğu gibi çıkarma işlemi yapıyoruz. ondan altı çıktı, dört kaldı. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. dokuz kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. bir tam binde kırk altı ondalık gösterimin sıfır tam binde dokuz yüz elli dört fazlası ikiye eşittir. Sorumuzun cevabı sıfır tam binde dokuz yüz elli dört. Sekizinci sorumuz ondalık gösterimlerin çıkartma ve toplama işlemiyle ilgili bir soru. sıfır tam yüzde altıdan herhangi bir sayı çıkartılıyor ve sonuç sıfır tam binde bir sonucuna ulaşılıyor. Eksilen çıkan fark. Çıkan sayıyı bulabilmek için eksilenden farkı çıkarıyoruz. sıfır tam yüzde altı, sıfır tam binde bir. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Ondalık gösterimin sonuna yazılan sıfırlar sayının değerini değiştirmez diye daha önce de belirtmiştik. Çıkarma işlemini yapıyoruz. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. sıfır, sıfır. sıfır tam binde elli dokuz. Bu bulduğumuz sayı kareye eşit. Kareyle gösterilen sayımız sıfır tam binde elli dokuz. Burada gösterilen işlemi yapıyoruz. Önce yazalım. Kare artı üçgen eşittir sıfır tam onda bir. Bulduğumuz sayıyı yerine yerleştirelim. Kare, kare ile gösterilen sayımız sıfır tam binde elli dokuz artı üçgeni bulacağız. Sonuç sıfır tam onda bir. Üçgeni bulabilmek için sıfır tam onda birden sıfır tam binde elli dokuzu çıkarıyoruz. Birin sağ tarafına sıfır ekliyoruz ve çıkarma işlemi yapıyoruz. ondan dokuz çıktı, bir kaldı. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. Burada sıfır kaldı. sıfır tam binde kırk bir. Bu bulduğumuz sonuç üçgen. Şimdi üçgen ve kareyi toplayalım. Kare sıfır tam binde elli dokuz, üçgen sıfır tam binde kırk bir. dokuz bir daha on, elde var bir, beş dört daha dokuz, bir de elde on, bir, sıfır tam binde yüz. Sonucumuz sıfır tam binde yüz. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle ondalık gösterimde toplama ve çıkarma işlemlerini yaptık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.